Panik atak için gittiğim cami hocası annemle evlendi. Oynat bakalım. Şimdi ben 17 yaşlarında falandım. Ataklar falan geçiriyorum. Kimlik bunalımları, depresyon. Sınav senesi büyük bir depresyona girdim. Yemeden içmeden kesildim. Sevgili annem de bir psikiyatriste gidelim yerine bir cami hocasına gidelim. Hadi seni okuyup üfletelim dedi. Gittik bizim evin yakınlarında bir tane camiye. O gün de camide o hoca yokmuş. Yani normalde durması gereken hoca yok. Umre'ye mi gitmiş, Mekke'ye mi bir yere gitmiş. Ve onun yerine idareten yedek başka bir hoca gelmiş. Ya anksiyete yaşarken o kadar çaresiz oluyorsunuz ki tamam hadi gidelim lanet olsun dedim yani. Neyse hocayla görüştük. İşte şeytanın vesveseleri bilmem ne falan dedi anksiyeteye, panik atağa. Şaşırdık mı? Hayır. Onun üzerine eve geldik. Ben de hiçbir değişim olmadı. Ben gene ataklar geçirmeye devam ediyorum. Annemse normalde hiç dışarıya çıkmayan kadın birkaç gün boyunca dışarıya <laughs> çıkmaya başladı. Allah Allah dedim, bu bir haltlar karıştırıyor ama ne acaba? Bir hafta sonra annem yine dışarıdan geldi. Bir baktım parmağında bir yüzük. Dedim bacım bu ne? Neyse sonra bana geldi, dedi ki sana bir şey anlatacağım dedi. Ağlamaya başladı. Dedim ki benim tahmin ettiğim şey mi oldu? Sen ne tahmin ediyorsun dedi. Dedim hocayla mısın? <laughs> Acaba hocayla görüşüyor olabilir misin anneciğim dedim. İtiraf etti. Hoca panik atağımı alacaktı, anamı aldı. <laughs> Arkadaşlar siz siz olun. Hoca da olsa kimseye güvenmeyin. Ananızı kapar götürürler vallahi. Neyse sonra bir hafta sonra evlenme kararı aldılar. Hemen ardından da evlendiler. Bak 2 hafta mı ne tanıdığı adamla evlendi. Allah'ım nasıl bir cesaret, nasıl bir feraset. Neyse en azından kardeşim falan oldu. Bu hikayenin tek tatlı yanı o. Neyse benim düşündükçe sinirim bozuluyor. Hocaya bile güvenemeyecekse kardeşimiz ne yapar? <laughs> Ya bu dünyada kim camiye gidip de annesini kaptırır Allah aşkına? Neyse bu hikayenin bir devamı daha var da bunu da anlatırsam herhalde bir kere daha evlatlıktan reddedileceğim. <laughs> Şöyle birazcık renk verelim diye bundan koyuyorum. Devamı aslında daha olaylı da bu da bir sonraki videonun konusu. Camiye giderken dikkat edin arkadaşlar. <laughs> Öptüm. Mua.